Olmakla yakışıklı olmak, başarılı olmak. Bunlar şüphesiz çok kıymetli ama bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz şey aynı zamanda güzel kalpli insanlar ya. Hani güzel kalpli adamlar, güzel kalpli kadınlar.
Ice in my veins, I've been driving this train. Get insane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I
Barış işte öyle biri. Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun abi.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change, all the squad play, and I've got something to say, yeah.
Öncelikle herkesin huzurunda Mehmet abiye çok teşekkür etmek istiyorum bu anı benimle paylaştığı için. Ee, umarım her sene içinde barış olan şeyler konuşuruz. Çok teşekkür ederim.
Hard each and every day, get lost in the words I say.
Ayrılık. Elçin Sangu Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlıklar yaşamıştı.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Ama Çöp Adam dizisinde kariyerinin adını ve güçlü performansıyla yeniden hayranlarının karşısına çıkması noktasında başarılı bir proje oldu.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Dizide Peri karakterinin psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularla izleyicilerine aktardı ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasına etkili oldu.
I won't stop till I hear 'em say.
Elçin Sangu, Çöp Adam'ın başarısını yanı sıra tiyatro sahnelerinde de çok farklı hikayelerde yer alıyor.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.